Sen benim küçük kardeşimsin. Anlaşıldı mı? Hı? Hadi gel.
Dur. Kim bu?
Bu erkek kardeşim.
He? He? Gözlüklerim nerede? He? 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 Geçin. He? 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 Bir bakalım. Hey sen! He? Çıkın buradan. Aferin oğlum.
Tamam Daisy. B planı.
He? Yine mi sen? He? He? Aha. <laughs> Yakaladım seni.
Tamam. Hoşça kal Daisy.
<laughs> Ben nöbetteyken olmaz.
<laughs> Daisy, işe yaradı.
La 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 la. Hapşı. Ne? Köpek gibi kokuyor. Ha.
Okula girmeyi başardık. İçeri gir.
Seni bir köpekle gördüm. Nerede o? Ha? Bu şey bende işe yaramaz.
Köpekleri seviyorsun. Köpeklere bayılıyorsun. <laughs> Ben ne yaptım?
Bilmiyorum.
Bu da ne? Ha, buraya köpek girmesi yasak. Tamam, hadi gidelim. Tamam, sakın ısırma.
Tamam çocuklar, bugün balıkları konuşacağız. Aa, hı? Aa. Köpek gibi kokuyor. Ah. Ha? Bu ne? Hı.
Aslında o benim dans yarışması kıyafetim.
Hı? Hı, saklama, aç şunu. İçinde ne olduğunu göster.
Sorun yok.
Hı.
Yardım etmenin tam vakti.
<laughs> Ha. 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 Hapşı. Aa, bu gerçekten senin mi?
Ben Juliet oynuyorum. Romeo.
Kes şunu, yerine geç. Aa. Bekle.
Hmm.
Scanning.
Hmm. Ha? O neydi? Ha?
Aha, elbette buyurun. Kendiniz yapın.
Oh, şüphe verici. Hapşı. Oh.
İyi şanslar Daisy.
Buraya koyalım. Lala kitapları.
Gidelim Daisy.
Burada ne varmış? Ha? Fena görünmüyor, geçebilirsin. <laughs>
Aferin kızım.
Benim dersimde olmaz. Hmm. Aa, aa. <laughs> Evet. Aa, ah. Aa, tamam. Çok tuhaf. Aa, aa.
İyi de Daisy nereye gitti?
Kitaplarınızı getirdim. Neyse.
<laughs> Sınavlara hazırlanın.
<laughs> Hey Chris, cevaplara ihtiyacın var mı?
Gel. Evet, harika.
Oo. Aha. Oh. Aa. Ha? Oh. Aha.
Öğretmenler.
<laughs> Niye çığlık atıyor ki? Köpeği fark edecek.
Bugün daha iyi bir planım var.
Aa,
Tık tık. Hadi. Aferin. <laughs>
bakalım şimdi nasıl geçecek? <laughs>
Ha. Ha.
Du, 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 du. Jason, kalemin var mı?
Ha?
Ha. Köpek kokusu almıyorum. Aha, tamam. Sayfa 46. Hı? Oh.
Köpekler için kraker. İnsanlar için.
Hı? Hı. Sadece ders aralarında yiyebilirsin. Hı. Hı.
Daisy gel buraya. Gel, gel. Hadi, hadi. Buraya oturalım.
<laughs> Tamam. Hı, orada neler oluyor?
Sadece karnım aç.
Ah, tamam. Biraz alabilirsin.
İnsanlar için en iyi krakerler.
Ah, <laughs> tamam.
İtir şunu Daisy.
Aha, belki bugün o gün değildir.
Ah, ah.
Hey kuçu kuçu. <laughs> Sokak hayvanları.
Sokak hayvanları mı? Kaç!
Ah.
Kapalı mı?
Ha. Hah.
Bu işe yarayabilir. Hı hı. Şşş, Daisy sessiz ol.
Ah, ah. Ha. Ha. O tuhaf ses de ne? Hı?
Biraz bozuk da.
Tamam. Hmm.
Daisy, Daisy, hey Daisy, ne yapıyorsun? Hey, hey, oh, olamaz. Daisy, bir dahaki sefer daha uslu ol.
Bugün çok güzel bir gün olacak. Bugün çok güzel. Ha? Bu da ne? Ah, istifa ediyorum.
Aferin Daisy.
Biri hile yapıyor.
Ah, içimde bir his var. Sanki bir şeyler yolunda değil. Ha, ah, oh, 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 ah. Ha, vay canına, bakalım nereye gidecek? Ah, oh, oh.
Burada ne yapıyorsunuz?
<laughs> Bağcıklarımı bağlıyordum. <laughs>
Neyse.
Ah, B planı. Ah, şimdi seni yakalayacağım. Hah. Ah.
Evet, harika.
Evet, aha.
Ha? Ah, ah, tüh. <laughs>
Sil.
Ha? Ne? Bay Peterson mı? Ah. Hı? Ah. Ah. Ah, köpek değil. Ah. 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 Oh. Bu okulda çalışan biri var mı? Oh.
Tabii, olur tabii ki. Şşş, şşş.
Aa, yakaladım seni.
Şşş, lütfen sessiz ol.
Biliyordum. Bu köpeği hemen okuldan çıkar. Ah.
Hadi gel Daisy.
Ah. Ah. Ah, bravo bana.
Çabuk çabuk, acele et, acele et.
Ah, ah. Ah. Oh. Ah.
Acele et.
Ah. Ah. Doğru disipline. Oh. Oh, demek köpek bu yüzden havlıyormuş. Ah, Chris.
Hadi eve gidelim.
Oh, Chris, üzgünüm köpeğin hakkında yanılmışım. Ah, o bizim şerefimiz olacak.
Köpek polis.
Ah, ah. <laughs> Hapşu.
İki.
Hey,
Ha?
ben kazandım.
Oh. Oh.
Aferin kızım. Ah, hapşı. <laughs>
Hı? Babam bizi görmemeli. Hazır mısın Sarah? Hı hı, hadi gidelim. Hı? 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 Aha!
Ha? Oh, hey, gözlüklerim. Ha? Ben köpek sevmem ki. Ha, sadece oyuncakmış. Ha, oyuncak, <laughs> oyuncak. Ha.
Hı? Az daha yakalanıyordum. Hı? Hı? Oh! Aa, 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 nereye gitti bu? Hey! Nereye gittin? Ha? Ha? Hey! Başardık. Hadi benim odama gidelim. Ha? <laughs>
Oh. Ha? Bu koku da ne böyle?
Aferin kızıma. Ha? Ha? Seni hemen saklamam gerek. Ha? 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 Aha. Aha. Ha, aa, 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 aa. Aha. Merhaba babacığım. <laughs>
Ha? Ha? Aa.
Ne oldu baba?
Aa. Oh Lily, ayaklarını yıkamalısın.
Ha?
Öf.
Ne? Aa. Aa, bence bir gün daha gider. Aa. Aa, sanırım seni yıkasam iyi olacak. Ha? Bakalım nelerimiz varmış. Aa. <laughs> Sarah, hazır mısın? Ha? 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 Aa.
Lily.
Ha? Ha? Aa. Baba, saçlarımı yıkıyorum. 5 dakikaya çıkarım, 5 dakika.
İşte buldum.
Lily!
<laughs> Baba?
Ha?
Ne kadar ağırmışsın sen. <laughs>
Ha? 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 İşte gerçek erkekler için bir şampuan.
Seninle tanıştığım için çok mutluyum. <laughs> Neler oluyor Sera? Aa, anlaşıldı. Senin karnın acıkmış. Ha? Aa, kurye yarın saat 9'da gelecekmiş. Aa. Günaydın babacığım. Ha?
Ayakkabıların nereye gitti?
Hiçbir fikrim yok. <laughs> Ne yapıyorsun? Tamam, ver şunu bana.
Oh, teşekkürler. Lily, kravatımı gördün mü?
Teşekkürler. <laughs> İşte kravatın. Eşyalarını sürekli dağıtıyorsun.
Lily, ceketimi gördün mü? Ha? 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 Ha?
Benim de saçlarım son zamanlarda stresten dökülmeye başladı.
Ha?
<laughs>
Ha?
Köpek maması servisi. <laughs>
Ama bizim köpeğimiz yok ki.
Hey!
Ha?
Sadece oyuncak köpeğimiz var.
Affedersiniz.
Hey!
Tamam, güle güle.
Ha, köpek maması mı? Gerçekten mi? Bu sadece bir oyuncak.
Bekle! Umarım babam henüz gelmemiştir. Hey, buraya gel. <laughs> Aferin. <laughs> Aha. Bunu nereye saklasam acaba? Aa, oh. <laughs> Hop. Aha. <laughs> Harika. Ya. Hey. <laughs> Yürüyüşe çıkmak ister misin? Ha? Hadi gidelim.
Ah. Oh. Ha. Ha.
Olamaz. Sanırım Sera için yeni bir ev bulmam gerekecek.
Ha. Ha. Bu ucuz mısır gevreğinin tadı biraz tuhaf ama bence güzel.
Ne?